Sevgili Gülsüme, Arapça kökenli olan isminiz yuvarlak, dolgun, yüzlü, güzel anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Onlar ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz yüksek. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Adınız size hızlı, ayırt edici bir zihinle arkadaş canlısı, dengeli, sevecen bir doğa veriyor. Başkalarıyla çalışmaktan ve organize etmekten hoşlanıyorsunuz. Ancak bazen güven eksikliği, kararsızlık ve hatta tembellik girişimlerinizi bozabilir. Kaliteyi takdir ederek ve paranın değerini bilerek finansal açıdan başarılı olmayı ve hayatın konforunu yaşamayı arzuluyorsunuz. Zorlu işlerle uğraşmaktansa daha kolay yollarla para kazanmak istiyorsunuz. Sağlığınızda herhangi bir zayıflık varsa sıvı fonksiyonlarınız etkilenebilir. Böbrek sorunları veya kadın hastalıkları yaşayabilirsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Çok ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre kişilik analizleri yapmaktayız.
Kanalımıza üye olarak ya da teşekkür butonuna tıklayarak kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.